Gözünüz aydın beyefendi.
Gözünüz aydın.
Paracıklarım, altınlarım, yavrularım benim, paracıklarım, paracıklarım. Dur lan! Çıkar altınları, çıkar diyorum.
Ne oluyor baba? Çıldırdın mı sen?
Yolda getirirken mutlaka çaldım.
Çalmadım baba, ne çalması?
Yemin et.
Allah cezamı versin, çalmadım.
Pekala inandım. Sana mükafat olarak eski pabuçlarımı vereceğim. Hepinizi sevindireceğim. Sizlere de mükafat olarak birer zeytin deresi vereceğim.
Sağ ol ağam.
Ah, köpek bile usanmıştı bekçiliğinden. Çalmadık, çaldıramazsa başımız göğe erdi.
Hüsamettin Bey adına gelen haciz memurları teşrif ettiler efendim.
Haciz memurları mı? Aman yarabbi!
Gene mi siz? Buyurun efendim, buyurun şöyle.
Gel. Muzaffer, rica ederim bir şey yap.
Ne yapabilirim hanım, ne yapabilirim? Hem sen köpeğine göz kulak ol. Biraz daha edepsizlik ederse süs köpeği olduğunu fark edip onu da haczederler.
Merhaba baba. Kim bunlar baba?
Haciz memurları.
Haciz memurları mı? Gene Hüsamettin Bey mi bunları yollayan?
Başka kim yollar kızım? Kayserili kelle Hüsam'dan başka kim yollar?
Karıcığım yalvarırım ağlama, yalvarırım kes şu ağlamayı.
Haciz memurları eve kadar geldiler. Babamla annem kahroldular.
Canım efendim üzme kendini. İşin sonunda ölecek değiliz ya. Para yabancı yere gitmiyor, babandaydı, kayınpederine geçti.
Yoksa sen de mi babanın oğlusun? Yoksa sen de mi paraya düşkünsün? Yoksa babamdan babana geçecek paraların sana kalacağını mı hesap ediyorsun?
Böyle bir şeyi düşündüğün için asıl çirkin hesabı yapan sensin. Senin babanın da, benim babamın da, paranın da, her şeyin de canı cehenneme. İğrendim ben bu işten, anlıyor musun? İğrendim!
Evliliğimizin daha 20. gününde birbirimizi kedi köpek gibi yiyoruz.
Evet, her şey olacağına varır. Kim bilir belki sen de paradan ve fanfinfondan başka bir şey düşünmeyen bir zıppırsın.
Erol, bana hakaret ediyorsun ama!
Evet ediyorum. Babamın sizden aldığı paraları cebime indireceğimi söylerken sen bana hakaret etmedin mi sanki?
Gidiyorum! Gidiyorum, anladın mı? Allah'a ısmarladık, Erol eli bol!
Hay Allah kahretsin!
Erol oğlum, sana bir şey danışacağım. Arkadaş gibi mühim bir şey. Şu hizmetçi Sabahat'ı nasıl buluyorsun?
Sabahat'i mi?
He ya.
Ah, dünyanın en fevkalade insanı.
Namusuna ne diyorsun?
Uçan kuş kadar saf, melekler kadar temiz.
Efendim oğlum, ben de aynı fikirdeyim. Hem iyi, hem güzel, hem namuslu, hem de en mühimi tasarruf bakımından beni bile cebinden çıkartacak kadar mükemmel.
Mükemmel ya baba.
Aferin! Böyle bir kızla izdivaç fikrine ne dersin?
Sabahat insana fevkalade eş olabilecek bir kızdır baba.
Tamam, böyle düşündüğüne çok sevindim.
Ah, babacığım.
Ben de Sabahat'la Allah'ın emri peygamberin kavliyle evlenmeye karar verdim.
Ne? Sen!
Ben
Sabahat'la evlenmeye karar verdin.
Sabahat'la evlenmeye karar verdim.
Olmaz. Olmaz, imkansız bu. Yasemin annem olacak. Oynatıyorum galiba.
Ne Yasemin'i lan Sabahat, Sabahat! Dikkat et, bundan sonra kıza böyle bakarken çapkın çapkın göz süzme. Çünkü yakında annen olma ihtimali gayet kuvvetli.
Baba! Aman yarabbi! Yasemin, annem. Annem, karım. Oh.
Küçük bey, Allah'ını seversen bana bir akıl ver.
Ne?
Bahçede tek salata kalmadı. Kilerde de ne un, ne pirinç, ne yağ var. Vallahi billahi nasıl yemek pişireceğimi bilemiyorum.
Heh. Tut şunu. Al bunları, götür sat. Sattıktan sonra da şöyle bir kasa içki al bana. Başka türlü derdimi unutamayacağım. Hadi durma, hadi durma, yürü.